Ben gayet iyiyim. Sadece biraz sinirliyim. Maria'nın evlenecek olması hepimizi etkiledi.
Ey! Anam! Böyle ayrılık acısı mı yaşanırmış ya? Romantik komedi şeyleri, tövbe yarabbim ya. Kimden çıktıysa bu romantik komedi izleme bilmem nesi. Tövbe yarabbi ya Resulallah. Hollywood'da sanki burası da ben de Bridget Jones muyum burada yani? Şu hareketlerime, triplerime bak. Dondurmalar filan, muzlar, apık sapık hareketler. Ayrılık acısını benim bir fon müziğiyle taçlandırmam gerekir. Ha şöyle. Vay be. Ay şöyle acımızı yaşayalım. Efendim Baho.
Efsun. Konuşamadık, merak ettim. Nasılsın?
Nasıl olayım be anacığım? Ha, duyduğun gibiyim işte.
Duyamıyorum ki.
Pardon ya.
Nasılsın diyordum. Arda'yla ne olduğunu anlatacak mısın bana artık diyordum. Siz ne oldu da bir araya gelmeye çalışıyorken birden boşandınız Efsun?
Bahocuğum ya, bana sor dedimse o kadar da değil be. Vallahi şu anda yani hiç oralarda değilim. Arda'yla boşandık, bitti gitti işte. Hayat bizi bozuk para gibi harcadı.
İyi ama neden?
Boş ver neden, boş ver. Böyle olması gerekiyordu, oldu işte.
Arda da hiçbir şey söylemiyor.
Oy, o elimin bir şey diyecek hali mi kalmıştır?
Hala erim diyorsun. Yok mu bu işin geri dönüşü Efsun?
Ayrıldık Bahar, bitti işte. Geri dönecek ne kaldı? Ayrıldık, bitti gitti.
Bir şeye ihtiyacın olursa beni ara, tamam mı?
Olur canım benim, olur. Hadi selametle.
Bu yalnızlık,
Ah!
bu dertler.
Ah be Arda, yapma bunu be Arda.
Kapıyı açsana. Kapıyı neden açmıyorsun? Açsana.
Olmaz Erim, açamam.
İyi ama Efsun. Kapıyı açsan, yanına gelsem, sana sarılsam, seni koklasam. Neden bunlara izin vermiyorsun?
Ne olacak ki kapıyı açarsan? Geleceksin içeri, sarılacağız, öpüşeceğiz, koklaşacağız. Sonra ayrılmak daha zor gelecek. Biz ayrıldık artık.
Zeynep nikah kıymak istiyor. Yarın bu nikahı kıymazsak yapacaklarımdan ben sorumlu değilim diyerek beni tehdit etti yine.
Canım benim. Bir tanem. Sevgilim. Bundan sonra böyle olacak. Bizim buna alışmamız lazım. Birbirimizi duyacağız, birbirimizi göreceğiz. Ama aramızda hep böyle bir cam olacak. Hep bir duvar olacak. O yüzden git.